Ben demek ki ağaç toplamıyormuşum. Ben yerlere bakıyorum.
İyice uzanarak. Amaç iyice uzanmak. Her zaman omurgamızı yukarıya uzat.
E hocam başka ne var?
Ve
Resmen konuştukça da sırtım ağrıdı. Bu.
evet.
Birinci hareketi gördük. Şimdi tamam.
Şimdi çak.
<laughs> Herkese merhaba. Ben My Club Live'dan Çiğdem.
Herkese merhabalar. Ben My Club Live'dan Şahin.
Bugün bütün beyaz yakalıların, bütün demeyelim de yani üçte birinden rahat ben şu cümleyi duyuyorum. Boynum çok ağrıyor. O yüzden hepsinin ara ara bu konuyla ilgili işte suffer ettiği, ne demek? Sıkıntı çektiği bir konu olan boyun fıtığı konusunu konuşacağız.
Buyurun.
Öncelikle boyun fıtığı nedir, neden olur?
Çiğdem tabii e, klasik genel e, sorularını sormaya başladı. Ben yine tabii ki genelden almaya başladım ama şöyle. Sadece boyun fıtığına bağlı, biz özellikle senin bahsettiğin kesim için söylüyorum, boyun fıtığına bağlı ağrı çekmeyiz. Yani sabit durmak ve başka bir şeye odaklanmaktan dolayı sırt kaslarımızın ağrısı aslında bize önceden sinyal verir.
Resmen konuştukça da sırtım ağrıdı.
E çünkü düşünün, yani farkına varmadan, yani hangi pozisyonda on beş saat durursanız durun, o kas illaki bağlı olduğu bir yeri yanlış yöne çekecek ya da çekemeyecek. Bir denge bozukluğu ortaya çıkacak. Boyunda neden? Yine hep konuştuğumuz gibi metropolleşmenin sonucu olarak ekrana sabit uzun süre bakmak, uzun süre araba kullanmak. Çünkü tüm şeyimiz bu tarafa olduğu için, yani eskiden hani ağaçtı, ağaç falan bir şey toplardık. E şimdi böyle bir hareketimiz yok, hep böyle. Dolayısıyla da bunun bir takım sıkıntılarını yaşıyoruz.
Aa, ben işte bir gün ofiste çalışırken Şahin Hoca beni ziyarete geldi. Dedi ki bu ne böyle işte bilgisayarın çok aşağıda, azıcık bunu yukarı kaldır dedi. İşte ben altına böyle zarflardan bir yatak yaptım onun.
Ya tabii bir hafta ama yani.
Üzerine de bilgisayarımı koydum. Abi sonra benim bir boynum ağrımaya başladı. <laughs> Bence benim boynum şöyle çalışmaya alışmış, tamam mı? Boyun böyle olunca bayağı bir sıkıntı çektim.
Gerçekten mi? Bunu bilmiyordum.
Gerçekten anlatam, ondan sonra kaldırdım tabii, evet.
Ondan mı kaldırdın onları?
Benim, ben demek ki ağaç toplamıyormuşum. Ben yerlere bakıyormuşum.
Ya yani öyle diyemeyiz aslında da şey, e, birazcık Çiğdem aceleci davranmıştır ondan ya da denk gelmiştir diyelim.
Denk gelmiştir. Diyelim ki ben boyun ağrısından sıkıntı çekiyorum. Bana ne önerirsin?
E, şöyle söyleyeyim, boyun ağrısından sıkıntı yaşayacak pozisyona gelmemeni önerirdim baştan. Ama madem bu pozisyona geldik, boyunumuzdan kaynaklanmıyor aslında sadece boyun ağrısı dediğimiz konu. Yani sinirler oradan geçtiği için biz bunu böyle algılıyoruz. Bunun ana konusu çevresinde ve bağlı olduğu kaslar ve eklemler yapması gereken durumu da kalamıyor ya da olması gerektiği şekilde stabilizasyon sağlayamıyor demek. Bu ne demek?
Omuz ekleminizin kısıtlılığı ve kaslarınızın kuvvetsizliğinden kaynaklı bir takım şeyler de yaşıyorsunuz aslında. Bu bunun uzantısı olarak, fakat dediğim gibi sinirler buradan geçiyor. Burası çok kompleks bir yer. Ee, şurada gördüğümüz kas aslında çok büyük ve güçlü bir kas. Bunlar güçsüzleşip ve boylar uzamaya başladıkça bir takım ağrı, bu spazma dayalı da olabilir. Ha, biz ne yapmamız lazım? Yani ne olursa olsun çok fazla sabit durmamamız. Bu sadece boyun ağrısı için değil. Abi sabit durduğun an çok fazla, belirli bir süreden fazla her şey bozulmaya başlar.
Yani hareket.
Yani en basit önereceğim, yani bu gerçekten üç dakikanızı almaz. Hani hareket olarak da söyleyebilirim. Bir yani böyle corner stretch gibi,
Göster abi bize hareketleri.
corner stretch gibi göğüs kaslarınızı stretch edeceğiniz ve omurganızı yukarıya uzatacağınız bir takım egzersizler yapmanız lazım. Kolunuzu öne daire yapabilirsiniz. Omuzlarınızı geriye daire yapabilirsiniz. Şöyle corner stretch edip bekleyebilirsiniz. Yani bunları bile yapsanız bu gerçekten sizin konforlu çalışma sürenizi çok arttırır.
Çok güzel.
Yani bunları yapmanız çok önemli. Yani bunları yaparsanız bu sıkıntıları, bak şu anda biz duruyoruz. Böyle, çünkü böyle duruyoruz.
Evet.
Yani
Nasıl yani hareketler göster bakayım bana. Boynum da ağrıyor bu arada. <laughs> Yapayım.
şimdi şöyle bir köşeye bir yer yere durup bu şu kasımız kısa, güçlü, güçsüz olarak söylemiyorum.
Evet. Yani arkamı duvara mı vereyim?
Çünkü bu da farklı. Hayır, yani e, birkaç tane egzersiz hemen göstereyim ya.
Hadi göster hocam.
Şöyle bir köşe bulup ayağımı öne alıp göğüs kaslarımı stretch etmem lazım.
Şu mudur?
Tek duvar varsa elinizde, başka bir seçeneğiniz yoksa önce bu kolunuzu şöyle yapabilirsiniz. Sonra diğerini yapabilirsiniz. Sonra bunları geriye daire. Evet.
Sırayla dur.
Tamam.
Birinci hareketimiz bu.
Evet.
Birinci hareketi gördük. İkinci hareketimiz bu.
Sonra bunu yapıyoruz. Öne ve geriye daire yapıyorum.
Ay bunu ben çok severim. Çok güzel bir hareket.
Sonra iyice geniş kollarımızı öne daire yapıyoruz.
Oh.
Bu omuz hareketliliğimizi arttıran bir e, egzersiz, stretching.
Öne ve geri değil mi hocam?
Öne ve geriye iyice uzanarak, amaç iyice uzanmak. Her zaman omurgamızı yukarıya uzatıyoruz.
Vallahi çok iyi geldi.
Diğer hareketimiz ellerimizi arkamızda birleştiriyoruz. Aşağıya itiyorum, çenem yukarıya. Ve son kez sandalyeyi tutabiliriz. Ellerim burada. Kalçam geriye, başımı aşağıya doğru bastırıyorum. İyice uzattım. Ve kalktım. Ya bu sizin iki dakikanızı almaz. Ondan sonra oturup işinize devam edebilirsiniz. iki saatte bir, üç saatte bir. Bu bir dakikalık rutini bile yapsanız, ben bunu çok da fazla çeşitlendirebiliriz. Gerçekten de e, daha konforlu zaman geçirebilirsiniz.
Tamam. O zaman çalışırken arada iki üç saatte bir bu hareketleri yapacağız.
Fakat yani bu aslında kalp damar sağlığı için daha önemli bir konu. Ama biz hissettiğimiz için ve şu an konumuz bu olduğu için bunun üzerinden gidiyoruz.
O zaman bunu hem boyun fıtığı olanlara hem de olmayanlara öneriyoruz.
Kesinlikle öneriyoruz. Sağlıklı olmanın en önemli kuralı hareket etmek ve mental sağlığınıza dikkat etmektir.
Ve son.
Hala devam mı?
Tabii bir tane.
Erken çaktık.
Evet, olsun.
<laughs> E hocam başka ne var?
<laughs> Ve e, çok sağlıklı, iyi bir postürü olup yine de gerçek anlamda boyun fıtığı olabilir. Bu biraz da genetiktir. Omurga kanallarınız dardır ya da bir travmaya maruz kalmışsınızdır. Bunun gibi şeyler olabilir. Ama bunun dışında kaslarınız ve eklemleriniz yapması gereken görevi tam olarak yapıyorsa bir problem yaşamazsınız.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Şimdi çak.
Şimdi tamam. <laughs> Görüşmek üzere bir sonraki videoda.
Görüşürüz.
Çok teşekkürler.
Bay bay. Ben teşekkür ederim.